Türkçe konuşulan ama para birimi euro olan ülke düşünün. Kosova. Herkese merhaba, ben Ece Yılmaz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda Kosova'nın bir şehrindeyiz. Yine bir seyahat videosu ile birlikteyiz. Aslında yola dün çıktık ama bugün çekime başlayabiliyorum. Aynı zamanda teyzemle birlikteyiz bu arada. Peki bugün neredeyiz? Bugün Kosova'nın başkenti değil, Prizren'deyiz. Biraz daha böyle hani Türkiye ile kıyaslamak gerekirse Safranbolu Beypazarı tadında yerler diyebiliriz ama bir noktada da hiç alakası da yok diyebilirim. Dün Ankara'dan İstanbul'a aktarmalı bir şekilde Priştine'ye, yani Kosova'nın başkentine geldik. Biliyorsunuz ki Kosova iki bin sekiz yılında bağımsızlığını ilan eden bir ülke. Kültürel çeşitlilik de mevcut. Türkçeyi çok iyi anlıyorlar. Boşnakça, Arnavutça vesaire, Sırpça, bunların hepsi burada olan diller. Geldiğinizde burada hiçbir şekilde yabancılık çekmiyorsunuz. Yani Türklere çok aşina bir millet aslında burası. Peki biz nasıl yaptık? Dün Priştine'ye, yani başkentine indik. Gece geç saatte indiğimiz için ben biraz araştırmıştım. Otobüsle buraya, Prizren'e bir saat kırk beş dakikada gelindiğini keşfettim. Ve biz direkt bu sabah otobüse bindik. İstasyona taksiyle gittik. Gerçekten çok uygun tutuyor taksiler vesaire. Yani taksiyle gidip geldik her yere. Hep böyle sürekli nereye gidersek üç dört beş euro falan veriyoruz gibi bir durum. Otobüs durağına geldik. Otobüs durağında da çevreden yardım istedim. Kimse İngilizce çok iyi bilmiyor ama Türkçe konuştuğumuzu anlıyorlar. Çok ilginç bir durum. Duraktan otobüsümüzü bulduk, bindik. Bileti otobüsün içinde aldık. İnternetten alamıyorsunuz. Hani korkmayın ya nasıl alacağım, ne yapacağım, ne edeceğim. Orada gerçekten çok sık otobüs kalkıyor ve rahatlıkla otobüsün içine binip orada da alabiliyorsunuz biletinizi. Biletler beş euroydu kişi başı. bir saat kırk beş dakikalık bir yolculuğun sonunda da buraya geldik. Sonrasında işte otobüs durağından indikten sonra çok yakın bir yerde namazgah diye bir alan var. Oraya girdik. Orayı gezdik. Orası da aslında Osmanlı'nın inşa ettiği ilk yermiş. Ta işte Fatih Sultan Mehmet zamanından kalan bir yer. Adından da anladığınız üzere namaz kılınıyor vesaire vesaire vesaire. Oradan da taksiye bindik. dört euro ile birlikte otelimizin olduğu yere geldik. Otelimiz de Şadırvan'a çok yakın. Buranın en merkezi yerlerinden bir tanesi. Bir günümüz var burada. Bir günde Prizren nasıl gezilir, neler yapılır bunları sizlerle paylaşacağım. Bir de şöyle bir ayrıntı. Bu hafta burası çok güneşli. Şaşkınız ama bizim hoşumuza giden bir durum. Çok rüzgar olmasına rağmen güneş olması işimize geliyor şu anda. Bugün burası gerçekten şenlik alanı. Neden? Öncelikle bir yılbaşı marketi muhabbeti var biliyorsunuz ki. Ve aynı zamanda pazar olduğu için herkes böyle kendini dışarı atmış durumda. Yani bayağı keyifli bir ortam var aslında dışarıda. Canlı müzik vesaire falan filan. Hepsinin olduğu bir ortam. Karşımızda bir Prizren Kalesi kısmı var. Oradan başlayacağız. Başlayalım. Prizren'in en gözde noktasındayım. Gezeceğimiz yerleri şu noktadan hepsini görebiliyorum. O kadar garip bir durum ki hiçbir yerde karşıma gelmeyen bir şey bu. Çünkü burası çok ufak, çok tatlı bir kent aslında. Taş köprü, Sinan Paşa Camii, bakın arkada da diğer yerleri görebiliyoruz böyle dikkat çekebilecek. Ee, şurada bir yine kilise, şapel vesaire. Arkada yine şurada bir yerde var. Şurası kalesi ve su burada akmaya devam ediyor. Şurada yılbaşı marketi dediğim kısım. Ee, bizim kaldığımız yerde tam olarak şurada. Yani çok merkezi bir yerdeyiz. Şimdi bu bahsettiğim her yeri detaylıca gezelim. Şehrin gürültüsünü arkada bıraktık. Şimdi kaleye doğru çıkıyoruz. Bayağı bir dik yokuş tırmanıyoruz aslında burada. on beş dakika yürüme mesafesi ama dimdik yani. Bu yokuşu çıkarken Ortodoks Kilisesi karşılıyor bizi. Kapısı kapalı, giriş yok. Hazır ezana denk gelmişken en çok cami olan şehir Balkanlarda. Çok fazla yerden duyuluyor şu anda. Evet, şu an kalenin içindeyiz. Yaklaşık milattan önce bin yüz yılında buraya ilk insanlar yerleşmiş. Buradaki kalede milattan sonra dört ila altı arasında yapılmış. Gerçekten oldukça eski bir kale. Manzara ayaklarımızın altında. Şöyle genel bir göstermek istiyorum ama bir de birkaç bir şey anlatmak istiyorum burayla ilgili. Biz yola şu, şu taraftan şöyle çıktık, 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 dolandık. Şuraya çıktık. Yaklaşık on beş dakika sürüyor. Şurası gelirken gördüğümüz o kilise, kapalıydı hani az önce çektiğim. Ve şurada Sinan Paşa Camii var. Bu Osmanlı döneminden kalan bir cami. Aslında buranın, Prizren'in en çok bilinen camisi diyebilirim burası için. Oldukça da büyük diğerlerine oranla. Onun dışında onun tam arkasında şurada bir meydan var. Burası şadırvan e, olarak, şadırvan olarak geçiyor. Yani bir çeşme, e, şadırvanın bildiğiniz kelime anlamıyla aynı. Aynı zamanda bir meydan ve etrafında da lokal yerler var. E, restoranlar, kafeler vesaire. Güzel bir meydan yani baktığınızda aslında. E, biz henüz oraya gitmedik. Direkt buraya çıktık hava kararmadan. Şurada gördüğümüz köprü taş köprü. Nehir akıyor altından. Üstünden geçmiştik. Az önce size göstermiştim. Şu köprüden geçmiştik biz ama şurası işte taş köprü bir arkasındaki. Biz şöyle bir yerden otel tuttuk. Şurada da işte o yılbaşı marketi dediğim kısım kurulmuş durumda. Ee, ya oldukça fazla cami var. Bakın şurada var, burada var. Yani oldukça fazla, e, çok da dikkat çekiciler ama kiliseler de yer alıyor gördüğünüz üzere. Sanki şu da bir kilise gibi görüyorum ama e, uzaktan da tabii kilise, evet evet orası da kilise. Şurası. E, böyle bir yer aslında baktığınızda Prizren asıl e, ana e, hatlarıyla bu şekilde ama tabii şehirde arkaya doğru büyüyor gördüğünüz üzere. Bir günde gezilebilecek bir yer kesinlikle. Yani biz çok geç çıktık, daha erken de çıkılabilirdi. Ama ona rağmen keyifli vakit geçirebileceğiniz, hafta sonu gelebileceğiniz bir yer. Bir anda akşam oldu, saat dört buçuk. Burası kalenin arka tarafı. Az önce şurasındaydık. Şehir bu tarafta kaldı asıl gördüğümüz.
Evet, Sinan Paşa Camii'ye geldik. Sinan Paşa tarafından yaptırılmış Osmanlı Türk eserleri arasında Prizren'de en çok bilinen aslında.
Buranın tam meydanında yer alıyor. Oldukça büyük diğer camiler oranla ve burada da bir Ufak bir böyle pazarı var burada Prizren'in. Şimdi burayı da bir yürürüz, ne var ne yok. Ama hediyelik eşyalar falan var gibi duruyor.
Burada el işlemeciliği oldukça fazla. Altınlar, gümüşler, bu hediyelik eşya dükkanlarında ne ararsanız bulabiliyorsunuz.
Şadırvan'a doğru giden o yol. Çok güzel bir yılbaşı ağacı dikmişler. Şimdi o tarafa bir bakacağız. Ve bizim otel burada kaldı. Bayağı merkezde tutmuşuz yani çok mantıklı olmuş. Bayağı böyle hareketli bir pazar akşamı. Buranın meydanı Şadırvan'a geldik. Burada bir çeşme var ve yılbaşı olduğu için kocaman bir Noel ağacı dikmişler. iki bin yirmi dört ışıklı ışıklı yazmışlar. Çevrede de bir sürü restoran, kafe vesaire böyle alışveriş yerleri falan filan var. Ağaç çok güzel. Burada çeşme var. İşte burası Şadırvan Meydanı. Şurada cami var. Çok yakın her şey birbirine. Bir sürü böyle restoranlar, kafeler, ışıl ışıl. Yemek yemeye Beska diye bir restorana geldik. Burası Şadırvan Meydanı'nın orada kalıyor. Çok çok fazla yorumunu görmüştük. Bir de bir arkadaşım önerdi açıkçası. İyi olduğunu söyledi. Birkaç böyle farklı bir şey söyledik. Deneyeceğiz yani aslında. Uzun bir gün oldu. Yemek saati artık geldi yani gerçekten. Akşam oldu. İyi yiyeceğiz bence. Restoran Beska. Menü varmış böyle içinde bir sürü şey olan iki üç kişilik. Ama biz bundan almak istemedik bize fazla gelir diye. Bir tane poğaçaları varmış bunların. Yine yöresel. Ondan söyledik. Biberleri varmış. Ondan söyledik. Yöresel şeyler şu ikisi de. Bu da börekleriymiş aslında, denenebilir ama şimdi çok mu olur bilemediğimiz için söylemedik açıkçası. Burada etleri var görüyorsunuz ki. Bir şundan söyledik. Böyle minik parmak köfte gibiymiş. Sırbistan'da kaymaklı köfte denemiştim. Çok güzeldi. İzlemek isterseniz o videoya da gidebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ama teyzem tatmadığı için ona bir de bundan eklettik. Rica ettik yanına bir tane ekleyebilir misiniz bunun diye. Ben şu kaşarlıdan söyledim. Bunların yanında zaten salatası, patates kızartması vesaire de geliyormuş. Tüm bunlar dışında bir de ben artık trileçe yemek istiyorum. Hiçbir Balkan ülkesinde bir türlü yiyemediğim <laughs> o trileçeyi artık burada yemek istiyorum. Kaymaklı köfte ve yanına o minik köftelerden ee, ve biber. Poğaça dedikleri şey aslında bir pide. Ve benim kaşarlı köftem, içinde de kaşar varmış. Evet, menümüz bu şekilde. Pidenin içi gerçekten poğaça gibi gözüküyor bu arada. Ya ben pide diyorum da onların poğaçası. Poğaça diye nitelendirdikleri şey. Ama tadı pide ve poğaça arasında bir şey yani gerçekten. Ama güzel. Bu biberli yoğurtları söylediğimiz enfes bir şey. Çok beğendim. Poğaçayı bandım. <laughs> İçerisinde şöyle kaşar var. Kaşar tadı bayağı geliyor. Bu restorana gelebilirsiniz bence. Ne diyorsun? Beğendin değil mi? Kaymaklının tadına baktın mı? Baktım çok. Köftenin üstüne sürüp yiyorsun kaymağı. Hmm, çok öyle yeniyor. Sen de mi sevdin? Sevdim. Ben de kaymaklıyı Sırbistan'da yemiştim, sevmiştim. Demek ki değişmiyor yani. <laughs> Trileçemiz geldi. Ay çok kötü aldım ya. Yediğim en iyi trileçe değil yani. Edirne'de bir trileçe yedik. Edirne. Edirne'de bir trileçe var. Uf. Çıktık restorandan. Total on sekiz buçuk euro ödedik. Her şey dahil, tatlı dahil. Bir de büyük su söylemiştik. Fiyatlar gayet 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 iyi. Şimdi size asıl Prizren'in görüntüsünü göstereceğim. Taş köprü, cami, arkada kalesi.
İşte şadırvan karşı tarafta kaldı ve böyle. Ama Prizren'in asıl görüntüsü, akılda kalacak görüntüsü bu. Kesinlikle bu. Bizim burada müzik başlamış ya otelin önünde. Ve sabah oldu, kahvaltıdayız teyzemle. Nasıl, beğendin mi burayı?
Beğendim.
Yedikten sonra bugün tekrar Priştine'ye geri döneceğiz. Nasıl döndüğümüzü de size göstereceğim. Hem o şekilde otobüsleri de görmüş olursunuz. Şimdi kahvaltı zamanı. Dün çok odamız direkt böyle eğlencenin olduğu yerde olduğu için bayağı ses vardı. Uzun süreli burada kalınmaz ama bir iki gün kalınır yani bu seste. Kahvaltıdan sonra artık Prizren'deki son saatlerimiz. Burada bir börek var. Filia adı. Buranın meşhur böreği. Ondan tatmaya gidiyoruz. İnternete yazdığım bir yer. on dakika yürüme mesafesi gösteriyordu. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi. Orayı deneyeceğiz. Ondan sonra da otelimize dönüp eşyalarımızı alıp Priştine'ye geçeceğiz. Asıl şehir şu tarafta kaldı. Biz böyle yürüdük böyle. Hala bu Akdere akmaya devam ediyor. Onlar da Bistriçe Nehri diyorlar. Gürül gürül akıyor. Debisi çok yüksek. Navigasyona Filia Traditional gibi bir şey girmiştik. Öyle bir yer. Direkt oraya çıktığı için. Ama gittiğimizde bir yer yoktu. <laughs> Boşuna yirmi dakikamız gitmiş oldu. Hava o kadar sıcak ki normalde buralar hep çok soğuk olurmuş. Aralığın son haftasındayız. Çok şaşırtıcı. Son kez şadırvanın olduğu şu şadırvan çeşmesi akıyor bakın. Olduğu o kısma geldik. Gündüz burayı size hiç göstermemiştim sanırsam. Herkes, hava o kadar güzel ki böyle oturuyor. Bütün şurası nehir zaten. Her yerde oturuyorlar, full dolu. Filia aslında içi boşmuş, böyle kat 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 hamurdan oluşuyor. Bir tane aldık, üç euro. Filia'yı buradan bulduk. Dün akşam yemek yediğimiz yer. Hem de çay da ikram ettiler bize. Filia'mız da burada. Gidiyoruz. Filia'mız soğumadan açtık. İyi duruyor. Üst üste konmuş boş gözlemeye benziyor tadı. Okey. Otobüse bindik. Prizren macerasının sonuna geldik. Vizesiz bir yere gitmek istiyorsanız Kosova tabii ki ilk tercihlerinizden biri olabilir. Aynı zamanda dil sıkıntınız varsa özellikle Prizren'de gerçekten herkes Türkçe konuşuyor. İngilizce konuşan neredeyse yok denecek kadar az hatta. beş euroya bulunduğumuz merkez kısmından taksiyle buraya geldik. Ama işin komik kısmı beş euroya da buradan şehir değiştirerek Priştine'ye geçiyoruz şu anda. Otobüsün içerisindeyiz. Burada otobüs terminali var. Oraya geliyorsunuz. Oradan böyle sorarsanız zaten direkt size hangi otobüs olduğunu gösteriyor, söylüyor. İçine bindiğinizde de yolculuk sırasında ödüyorsunuz ücretinizi nakit bir şekilde. Tatlı bir geziydi. Bir günlük böyle bir kaçamak yapmak isterseniz burası gerçekten mantıklı bir rota. Şimdi kaldığımız yerden Priştine'ye geçip Priştine'yi gezmeye devam edeceğiz. Ama onun için sizi bir sonraki videoya davet ediyorum. Görüşürüz.